Merhaba, İş'te 10 Dk kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk.
Burcu hocam, biliyorum ki araştırma konun sürdürülebilirlik, bir kalkınma doçentisin. Yeşil enerji, sürdürülebilirlik ve biz de bugün seninle beraber aslında sürdürülebilirlik konuşmak istiyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarından bahsetmek istiyoruz. Başlangıcı 2000 milenyum hedefleri, 2015 sürdürülebilir kalkınma hedefleri ve 16 2000 sürdürülebilir kalkınma amaçları. Geldiğimiz noktada sürdürülebilirlik nedir? Kavramı biraz bize açıklayabilir misin?
Tabii hocam. Ya bu sürdürülebilir kalkınma meselesi artık hani günümüzün özellikle Covid-19 krizinden sonra çok önemli bir başlığı olarak karşımıza çıktı. Daha önce hani böyle bazen romantik bir akım, romantik <laughs> çalışmalar gibi bakılıyordu ama gerçekten Covid-19 bunu gözümüze gözümüze soktu. Aslında sürdürülebilir kalkınma amaçları evrensel bir çağrı. Tüm toplumlara hani bunun sosyal, ekonomik ve çevresel üç bacağı var, üç sac ayağı var. Bu alanda yapılması gerekenleri gösteren evrensel bir çağrı ve bu anlamda da devletler bu evrensel çağrıya uymak için ekonomi ve kalkınma politikalarını dönüştürmekle mükellefler. Bunun altında sürdürülebilir kalkınma amaçlarının altında 2016'da yürürlüğe girdi ve 2030'a kadar kalkınma alanındaki bizim kılavuzumuz bu. Tüm toplumların, tüm devletlerin kılavuzu bu. 17 tane madde var, 17 tane amaç var. Bunların bazıları yoksulluğa son, açlığa son, iklim eylemi, sorumlu üretim ve tüketim bugün özellikle çağımızda çok büyük bir sorun. Sorumlu üretim ve tüketimi yapamadığımız için bu iklim krizlerini yaşamaya başladık. Bu adaletsizlikleri, bu eşitsizlikleri yaşamaya başladık. Yani hala 20. yüzyılın eski tekniklerine takıldığımız için. Şimdi sürdürülebilir kavramı nedir? Aslında biz bunun ilk atıflarına hocam şeyde karşılaştık. Roma Kulübü'nün Büyümenin Sınırları diye bir raporu var. Tavsiye ederim hani o raporu en azından şöyle bir gözden geçirmeyi. Orada bize hani biz iktisata giriş dersinde öğrencilerimize ilk olarak ne diyoruz? Kaynaklar kıttır.
Evet.
Bunu tüm dünyaya duyuran, hani büyümenin bir sınırı olduğunu, kaynakların artık iyice kıtlaştığını duyuran bu rapor oldu. Büyümenin Sınırları raporu oldu. Daha sonra Birleşmiş Milletler'in 1987'deki konferansında sonra yayınlanan Ortak Geleceğimiz raporunda ilk sürdürülebilirlik kavramına rastladık biz. Ve işte senin de dediğin gibi hocam 2000 yılında 1000 yıl hedefleri ve bunun başarılı olması özellikle yoksulluğa ve açlığa ve eğitim konusundaki majör sorunlara alanında başarılı olmasından sonra daha sağlam bir zemine oturdu 2015'te. Sürdürülebilir kalkınma amaçları kabul edildi.
Şimdi burada sürdürülebilirlik ne? Çok kısa da ona bahsetmek istiyorum. Burada gelecekte de hani yeni nesiller olacak. Bizden sonra da işte bizim çocuklarımız, torunlarımız, nesiller gelecekler, toplumlarda yaşayacaklar, hayatlarını sürdürecekler.
Nesiller gelecekler.
Dolayısıyla onların yaşamlarını da bugün garanti altına almamız gerekiyor. Onların kaynaklarını da bugün düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler şöyle tanımlıyor. Gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılama olanaklarını ellerinden almadan bugünün hayatını sürdürebilmek şeklinde tanımlayabiliriz.
Aslında hem bugünkü kaynakları doğru kullan hem de gelecek nesle o kaynakları bırak demek istiyor bize
Güzel tamam.
Kesinlikle.
aslında.
Ya biraz fazla açgözlü olma diyor çünkü bunun sınırına geldik. Mesela dün bir rapor okudum. Biraz çalışarak geldim hocam. <laughs>
Çalışkan öğrencilere bir aradayız burada anlaşılan.
Hocalar biraz çalışkan oluyor.
Evet, akademisyen hocalar biraz böyle.
<laughs>
Hep notlarımız var elimizde o yüzden.
Bir rapora göre, şimdi ismini hatırlayamıyorum inanın ki, bugünün projeksiyonunu yaptığımızda şu anki insanoğlunun kaynak ihtiyacını karşılamak için 1.7 dünyaya ihtiyaç var. Türkiye üzerinden bu proje, evet, Türkiye üzerinden bu projeksiyonu yaptığımızda 1.9'a çıkıyormuş bu oran.
Yani şu anki mevcut dünyayla bunu karşılayamıyoruz yani. Sürdürülebilir olmak. Yeşil ekonomiden, bir ekonomik düzenden bahsediyorsunuz. Çalışma alanlarınız bunlar. Gençler acaba sorumlu üretim ve sorumlu tüketim kavramlarında mesleklerini seçerken nasıl etkileyecek bu ekonomik kalkınma düzeni, sürdürülebilirliği? Ne önerirsiniz gençlere?
Ekonomik yaklaşım açısından sizin sorunuza önce şöyle bir makroekonomik yaklaşım açısından bakayım, sonra özele inmek istiyorum. Ekonomik yaklaşım açısından artık doğrusal ekonomiden döngüsel ekonomi kavramına geçiyoruz. Bu da önemli bir kavram olarak son dönemde karşımıza çıktı. Bu döngüsel ekonomide hani İngilizce terimleriyle 3R yaklaşımı var. Reuse, recycle ve reduce, yani tekrar kullanım, atıkların azaltılması ve geri dönüşüm. Şimdi burada deniyor ki biz doğrusal ekonomi üretim tarzında ne yapıyorduk? Girdiyi alıyorduk, üretimi yapıyorduk ve bunun bir atığı oluşuyordu. Şimdi bu atığın yönetilmesi esas mesele. Çünkü bu atığın yönetilememesi bizi bugüne getirdi. Dolayısıyla iş yapış modelleri, iş yönetim modelleri, çalışma modelleri, üretim modelleri değişiyor. Her şey sizin de dediğiniz gibi yeşil ekonomik düzene göre işleyecek bundan sonra. Bu da yepyeni meslek dalları ortaya çıkarıyor. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının dördüncüsü olan nitelikli, kapsayıcı, herkese yönelik nitelikli eğitimde buna çok ciddi vurgu var. Bu dönüşüme çok ciddi vurgu var. Mesleki yeterliliklerin dönüşmesi gerekiyor. Çünkü dünya artık farklı bir noktada, farklı bir üretim tarzı. Buna bağlı olarak farklı sosyal yaşamlar, farklı yönetim tarzları karşımıza çıkacak. Bu da işlerin içeriğini değiştirecek. Burada çok önemli bir vurgu daha var. Gençlere de bunu söylemek istiyorum. Hani dördüncü maddede gençlerin ve yetişkinlerin becerilerinin arttırılması, dolayısıyla insan onuruna yakışır işler bulması, insana yakışır işler bulması konusunda bir beceriye çok atıfta bulunuyor. O da enformasyon becerisi.
Tam da bu noktada aslında bir şey de söylemek istiyorum. Biz geçen programımızda Erkan'la beraber geleceğin mesleklerinden bahsettik. Dünya Ekonomik Forumu'nun raporundan, Pearson'dan, YÖK'ün raporundan hatta. Hep orada geleceğin becerilerinden bahsettik. Hep orada enformatik ve veri analizi, öğrencilerin analitik düşüncesi, bu bulut bilişim, IoT, bunların ne kadar önemli olduğunu ve artık öğrencilerin yeni beceri ve yetkinliklerle donanması gerektiğinden bahsettik. Aslında SDG'nin bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarının dördüncü hedefi tam da bu aslında. Yani yeri gelmişken biraz daha detaylandırmak lazım aslında.
Kesinlikle.
Bizim de en temel konumuz eğitim ve mesleki eğitim. Sadece eğitimin kendisi değil, mesleki ve teknik eğitimde de, ki burada da yine yeşil mesleki teknik eğitim diye bir terim de çıkmaya başladı artık aslında sürdürülebilirliğe bağlamak için gerekirse. Dolayısıyla mesleki ve teknik eğitimde sürdürülebilirlik, sürdürülebilir eğitim, sürdürülebilir kalkınma amaçları çok önemli. Ama bu önemi ne? Onu da senden alalım.
Kesinlikle hocam. Burada sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin dördüncüsü olan nitelikli eğitim, kapsayıcı, herkese yönelik olan nitelikli eğitimin yanında aslında çok da önemli bir kavram daha tartışıyoruz. Yani tüm bunlar bizi böyle belirli kavramlara götürüyor. Popüler kavramlar belki ama içi çok dolu kavramlar. Bir sanayi 4.0 tartışması var. Bir az önce bahsettiğim döngüsel ekonomi tartışması var. Avrupa Birliği Sanayi 4.0'ı aynı zamanda döngüsel ekonomiyi Avrupa ve yeşil düzeni bir arada, yeşil ekonomik düzeni bir arada götürüyor. Ve buradaki Sanayi 4.0 dönüşümünde şunun çok farkında. Yepyeni meslekler doğuyor. Sadece üretim yapısındaki değişikliği değil, aynı zamanda bu mesleki değişiklikler de olacağı için eğitimde de çok ciddi altyapı yatırımlarını yapmış durumda. Şu an uygulamakla meşgul. Dolayısıyla burada mesleki eğitime ve teknik eğitime gerçekten büyük bir ekonomik büyüme ve kalkınma açısından büyük bir önem atfetmek gerekiyor. Çünkü şunu biliyoruz ki yani büyümenin en önemli değişkenlerinden bir tanesi eğitim. Ve bu kanıtlanmış bir değişken. Hani tarihsel bir gerçeklik var önümüzde, ölçümlemeye artık çok gerekli olmayan bir değişken. Avrupa Birliği bunun çok farkında. Bu yüzden SDG'lere, işte bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarına, yeşil ekonomik düzene ve bunun getireceği mesleki dönüşüme ve mesleki eğitim ve teknik eğitime büyük atıf var ve büyük çalışmalar söz konusu. Evet, dönüşüyor, her şey dönüşüyor hocam dediğiniz gibi.
Ben bir şey söyleyeceğim. Aslında hep programlarımızın başından beri hep söylüyoruz meslek seçimi, meslek seçimi, geleceğe doğru yürürken. Şimdi teknolojik gelişme, bir önceki şeyde geleceğin mesleklerini konuştuk. Aslında gençlere umutsuzluğu aşılamamak gerekiyor. Evet, teknoloji gelişiyor, bilgisayarlar hayatımıza çok fazla derece yer ediniyor, yapay zekalar giriyor, yeşil ekonomiler giriyor. Sürdürülebilirlik önemli çünkü sadece şu anda bizim değil, bizden sonraki nesillerin de hayatta kalabilmesi için planlamalar yapılıyor. Demek ki biraz gençler hayal güçlerini kullansınlar.
Araştırsınlar, korkmasınlar. Bu bir şekliyle biz eğer doğru tercihleri yaparsak hem sorumlu üretiriz, hem sorumlu tüketiriz, hem de sorumlu bir şekilde mesleğimizi seçebiliriz. Bence böyle.
Doğru tercihleri yapıp doğru becerilerle donanmak. Biz hep diyoruz ki aslında bizim mottomuz eğitimden mesleğe kariyer rehberiniz diyoruz biz bu program için.
Aynen.
Dolayısıyla ben de kendi derslerimde öğrencilerim bu yeşil ekonominin ne kadar önemli olduğunu hep söyleyip hani lojistikçiyseniz de yeşil lojistik, yeşil ticaret var. Bunlar zaten adil ticaret, yeşil ticaret bunlar var ve bunlar gerçekten geleceğin mesleği. Bütün bunları yaparken bir yandan da doğaya saygılı olmak. Hep kaynaklar kıt diyoruz. En kıt kaynağımız zaman. Bunu da biliyoruz, bunu da söylüyoruz ama bu kaynakları doğru kullanmamız lazım. Dolayısıyla biliyoruz ki dünyanın her yerinde çölleşme var. Amerika'dan Avustralya'ya kadar dünya yangınlarla uğraşıyor. Deniz seviyesi yükseliyor. Bütün bunlar da aslında yaşam koşullarını, insanlığı hani hiç bu kadar zorlayan şeyler herhalde bir arada yaşanmamıştı dünya üzerinde. Bir de Covid-19'umuz var nur topu gibi. Bütün bunlarla bir de Avrupa Yeşil Mutabakatı var.
Hı hı.
Bir de bunu da bahsedersek, bir sürdürülebilirlikte bahsetmeden geçilmemesi gereken bir başlık çünkü. Çok sevinirim.
Evet, Avrupa Yeşil Düzeni Aralık 2019'da Avrupa Birliği tarafından deklare edildi. Ve 2050 yılına kadar Avrupa'nın karbon nötr ya da iklim nötr bir kalkınma ve büyüme stratejisi patikasına oturacağını deklare etti bu bize.
Aslında yeni bir büyüme stratejisi. Yani doğayla iç içe aslında yapacağımız bir büyüme ve kalkınma stratejisinden bahsediyor.
Kesinlikle büyüme ve kalkınma stratejisi. Kesinlikle ve çok ayakları yere basan bir strateji. Hani bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde de seçim propagandası olarak, yani seçim vaadi olarak görmüştük. İşte Çin 2060 yılında Çin hani karbon açısından değil mi, üretim açısından biraz daha bu sınırların arkasında kalan, işte bazı anlaşmaları dünya çapında imzalamayan Çin 2060 yılına kadar vaat verdi. Ben iklim nötr bir üretim, işte bir kalkınma politikası, üretim stratejisi uygulayacağım diye. Tabii Avrupa Birliği burada bir önder olacak çünkü hem Sanayi 4.0'ı iyi uyguluyor. Çıkış noktası zaten Sanayi 4.0'ın Avrupa, Almanya. Hem bu Avrupa Yeşil Düzenini iyi uyguluyor. Çünkü Amerika'da genel olarak eski yönetimin bakışı biraz farklıydı. Çok başarılı örnekler olmasına rağmen yeşil düzende. Çin'in sosyal bacağı, bu alandaki sosyal bacağı ihmal ettiği görülüyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği gerçekten bir lider olabilir. İmalat sanayinin yanında hani bu tarımı, enerji kullanımını sizin de çok üstünde durduğunuz alanları kapsıyor. Odağında da döngüsel ekonomi var. Bu dönüşümün Türkiye açısından da, ekonomisi açısından da önemli sonuçları olacak. Eğer biz bu Avrupa Yeşil Düzeni'nin standartlarına uymazsak, ki biliyorsunuz ki ihracatımızın çok büyük bir bölümünü Avrupa Birliği ile yapıyoruz. Dolayısıyla Ya sınırda bir vergiyle karşı karşıya, karbon vergisi gibi bir vergiyle karşı karşıya kalacağız ya da Avrupa kendine başka müşteriler bulacak,
Yeni
Partner bulacak.
başka ülkeler bulacak.
partner, ticaret partnerleri.
Yani bu söylediğiniz çok değerli bir
Bu
Evet.
bilgi. Yani muhakkak ülkemizin ilgilileri bunlarla ilgileniyorlardır.
Hı hı.
Üretim ve imalat alanındaki insanlar buna önem vermek zorundadır. Çünkü o zaman sürdürülebilir olmak bizim açımızdan biraz sıkıntıya girer gibi görünüyor. Umarım bunun farkında olan şirketler, iş yerleri artar. İhracatımız da sıkıntıya uğramaz.
Hatta kat biraz daha artabilir bu standartlara uyarsak.
İnşallah.
Burcu Hocam çok teşekkür ediyoruz bugün bizimle beraber olduğun için. Çok değerli bilgiler aldık
Ben teşekkür ediyorum. Çok
Teşekkürler.
gerçekten senden.
çok naziksiniz davet
Çok sağ olun. Bilgileriniz çok değerli.
Hem sürdürülebilirliğe dair hem sürdürülebilir kalkınma amaçlarının eğitimdeki ve mesleki eğitimdeki yerini.
ettiğiniz için.
Dolayısıyla öğrencilerimize bir kariyer rehberliği daha yapmış olduk aslında. Gelecekteki mesleklerini seçerken mutlaka kalkınma amaçlarının gerektirdiği becerilere ve yetkinliklere de sahip olmaları gerekiyor.
Ne mutlu.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
İşte 10 dakikanın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.